Bazı insanlar sürekli ben iyi niyetliyim ama çevremdeki insanlar benim bu iyi niyetimi sürekli suistimal ediyor diye yakınırlar. Sizler de eğer bu yakınanlardansanız kendinize bir de bu açıdan bakın. İyi niyetli olmak evet güzel bir şeydir ama her konuda olduğu gibi iyi niyetli de dengede olmamız gerekir. Eğer siz çevrenizdeki insanlar sürekli, sürekli size kötü davrandığı halde hala onlara iyi niyet besliyorsanız bu sizin iyi niyetli olduğunuzdan değil de belki de sevilmemekten, terk edilmekten korktuğunuz için onlara iyi davranmanızdan kaynaklanıyordur. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman bir iki kere ısırılmaz buyurmaktadır. Şimdi kendinize dönün ve şu soruyu sorun. Siz gerçekten iyi niyetli misiniz? Yoksa sevilmemekten, terk edilmekten korktuğunuz için mi iyi davranıyorsunuz?